Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Sayfa iki yüz yetmiş birdeyiz. Neyin sayfası? Fen Lisesi on birinci sınıf Kimya ders kitabının. Diğer sayfalar açıklamadaki oynatma listelerinde, onlara da oradan erişebilirsiniz. Yine benim hazırladığım konu anlatım soru çözüm videoları da açıklamadaki oynatma listelerinde, onlara da oradan erişebilirsiniz diyelim. Ve hemen başlayalım. on dokuzuncu soru. Potansiyel enerji tepkime koordinatı verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş arkadaşlar. Bakın burada kırk ikiden başlamış. X ve Y'nin arasında bir tepkime meydana gelmiş. Z gazı oluşmuş değil mi? kırk ikiden doksan beşe çıkmış. Endotermik bir tepkime olduğunu anlayabiliyoruz buradan değil mi? Zaten dikkat edin. İlk soru bana ne söylüyor direkt? Bunun ne olduğunu soruyor. Tepkimeyi enerji bakımından sınıflandırınız. E, arttığına göre nedir bu? Endotermiktir. Değil mi? Endotermik bir tepkimedir. Tepkime denklemini yazın demiş. Yazalım. Tepkimeye girenler arkadaşlar şöyle X, şöyle gaz, gaz olduğunda yazalım bari. Y, gaz. Genelde ben çok yazmıyorum. Eğer hepsi aynı fazlaysa bir önemi yok diye yazmıyorum ama yazdık. Tepkime entalpisi kaç kilojüldür? Arkadaşlar entalpiyi hemen şöyle bulalım. Ürünler eksi girenler diyeceğim. Ürünler ne? doksan beş. Eksi girenler ne? kırk iki. Bu da kaç var gördüğünüz gibi arkadaşlar? elli üç mü yapıyor? Evet, elli üç. Nedir buradaki birim? Kilojülmüş. Değil mi? Direkt bu. Tepkime entalpisi Z gazı için molar oluşum entalpisi midir? Neden açıklayınız. Hayır diyoruz arkadaşlar. Tabii ki değildir. Şimdi molar oluşum entalpisi olması için tepkimeye giren maddelerin ne olması gerekiyor? Element olması gerekiyor. Yani X ve Y element değil. Nereden anladım element olmadığını? Çünkü potansiyel enerjiler arkadaşlar kırk iki. Dolayısıyla bunun eğer element olsalardı arkadaşlar sıfır olması gerekirdi. Element değil de diyebiliriz. Veya X ve Y'nin değil mi, entalpisi arkadaşlar ne diyebiliriz? Entalpisi şöyle sıfır değil de diyebiliriz. Ya tabii belli olmaz. Bunlardan bir tanesi belki de element. X element belki, Y element değil belki, bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle bunların ne olması gerekiyor bakın. Girenlerin entalpilerinin sıfır olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Çok karıştırılabiliyor. Evet, yirminci soru ne diyor? C H üç O H sıvısının standart molar yanma entalpisi eksi yedi yüz yirmi yedidir demiş. Şimdi bakalım. E, yanma entalpisi dediği için yakacağız bunu o zaman değil mi mecbur? C H üç O H'ı şöyle oksijenle yakacağız. Karbondioksit artı su. Karbon bir tane bir tane. Hidrojen dört tane. O zaman buraya ben iki yazarım. Oksijen iki burada, iki burada, dört. Bir tane burada olduğu için üç bölü iki ama zaten bu biliyorsunuz element olduğu için bir önemi yok. Bunun delta H kaçmış? Arkadaşlar eksi yedi yüz yirmi yediymiş. Kilojülmüş. Diyor ki standart molar oluşum entalpisi kaçtır diyor. Şimdi burada gene ne yapacağım ben? Ürünler eksi girenler diyeceğim. Ürünler eksi girenler bana neyi verecek? Eksi yedi yüz yirmi yediyi verecek. Hemen baştan yazalım. Delta H Eşittir. Toplam H ürünler eksi toplam H girenler. Bunu yazınca çok havalı bir şey yapmış gibi oluyor. Yazılıda yazın siz. Mutlaka öğretmeniniz puan verir size. İse eksi yedi yüz yirmi yedi eşittir. Ürünler neydi? Bir tane karbondioksit var. Oo, küsuratlıymış ya. Ben bunlarda çok hata yapıyorum ya. Ne yapacağız? Eksi üç yüz doksan üç virgül beş değil mi? Hmm. Eksi üç yüz, üç yüz doksan üç bile yazamıyorum. Bakar mısınız? üç yüz doksan üç virgül beş eksi değil artı iki tane iki yüz seksen beş. iki tane iki yüz seksen beş ne yapar? Şöyle iki diyelim, iki çarpı diyelim. dört yüz, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş, beş yüz yetmiş bir virgül altı mı yapıyor? Allah'ım inşallah öyle yapıyordur ama başında ne var bunun tabii ki? Eksi var. Değil mi? Ürünler eksi girenler diyeceğiz. Bu da neymiş zaten? A'ymış arkadaşlar. A diye verilmiş. Şimdi çok stresli bu ya. beş yüz yetmiş bir virgül altı ile üç yüz doksan üç şöyle bir yeri temizleyip yazmam gerekiyor da benim bunu şöyle şurayı temizleyelim şöyle. Biraz sonra sileriz gene mecbur. Eksi üç yüz doksan üç buçuk değil mi? beş yüz yetmiş bir virgül altı. Tabii öğrenciler bunu hiç sevmiyorlar, bu hesaplamaları. Böyle amelelik gibi geliyor ama bunda belli bir pratik kazanamazsınız arkadaşlar. Maalesef gerçek sınavda da çok yamulabiliyorsunuz. Yani ona dikkat edin. on birin bir elde var bir, dört, beş, on altının altısı elde var bir, sekiz, dokuz. dokuz yüz altmış beş virgül birmiş. İnşallah tabii inşallah. Bu eksiymiş arkadaşlar. Şimdi bunu karşıya attığım zaman ne olur? Artı olur. E buradaki eksi olduğu için bu sefer bu artıdan yedi yüz yirmi yediyi çıkarmam lazım. yedi yüz yirmi yedi değil mi? Virgül sıfır. Onda bir şey yok. bir indi. on beşten yedi çıktı. sekiz kaldı. beş kalmıştı burada. üç kaldı şimdi. Buradan da iki kaldı. iki yüz otuz sekiz virgül bir. Eğer aslı varsa arkadaşlar iki yüz otuz sekiz virgül bir bulduk. İşaretini bunun tabii ki buradaki eksi A olduğu için değil mi arkadaşlar? Bunun da işareti ne olmuş oluyor o zaman? Eksi A olmuş oluyor. Anlatabildim mi? Bu, bu tarafta olduğu için eksi A'ydı. Biz bunu o zaman eksi iki yüz otuz, evet aynen öyle. Eksi iki yüz otuz sekiz virgül bir. Canlar bak kendiniz bir yapın. İşlem hatası varsa lütfen yazın. İşlem hatası yoksa da yazın da. Varsa da mutlaka yazın. Bazen öğrencilerim sağ olsun böyle düzeltiyorlar böyle işlem hatalarını. Biz de burada yorumlarda sabitliyoruz. Dediğim gibi diğer arkadaşlarımıza da faydalı bir iş yapmış oluyoruz. Yoksa böyle yanlış yönlendirmiş olabiliyoruz. B seçeneği. Diyor ki altı virgül dört gram metil alkol sıvısının standart koşullarda elementlerinden oluşması sırasındaki enerji değişimi ne olur diyor. Aa, şimdi bakın. Şimdi burada da şöyle arkadaşlar. Biz burada neyi bulduk? C H üç O H sıvısının Molar oluşum entalpisini bulduk. Yani karbon artı hidrojen artı O iki. Bunlar arkadaşlar birleşip de şöyle C H üç O H oluştururken tepkimedeki entalpi değişimi neymiş? Eksi iki yüz otuz sekiz virgül birmiş. İşlem hatası yapmadıysak. Bana diyor ki altı virgül dört gramı diyor elementlerinden oluşurken diyor enerji değişimi ne kadar olur diyor. Şimdi hemen buradan şunu bulmamız lazım bizim. C H üç O H'ın mol kütlesi kaç? Ben otuz iki diye hatırlıyorum ama on iki, üç, on beş, on altı, otuz bir, otuz iki yapıyor doğru. O zaman altı virgül dört gramı ne yapar? N eşittir altı virgül dört bölü otuz ikiden sıfır virgül iki mol yapar. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar burada ben? sıfır virgül iki mol ne olmuş? Madde oluşmuş. Değil mi? sıfır virgül iki mol madde oluşmuş. Peki bu iki yüz otuz sekiz virgül bir ne zaman? bir mol madde oluştuğu zaman iki yüz otuz sekiz virgül bir. E sıfır virgül iki mol oluştuğu zaman ne kadar arkadaşlar? Onun tam beşte biri. O da ne yapar? Şöyle ee, ne yapacağız bunu? beş ile çarpacağız. beş ile çarpmak için on ile çarpıp ikiye böleceğiz. iki yüz otuz sekiz virgül bir on ile çarparsam iki bin üç yüz seksen bir yapar. iki bin üç yüz seksen biri de arkadaşlar, pardon ya öyle değil, çok özür diliyorum arkadaşlar. onda birini iki katını alacağım. Niye öyle yaptım ki ben? onda biri ne? yirmi üç virgül seksen bir. yirmi üç virgül seksen bir iki ile çarparsam kırk altı, kırk yedi virgül sekiz, kırk yedi virgül altmış iki oluyor, öyle değil mi? Evet, kırk yedi virgül altmış iki arkadaşlar kilo joule olmuş oluyor. Dediğim gibi eğer işlem hatası yoksa enerji değişimi diyor. Normalde buradaki enerji değişimi neydi? Şurada eksiydi. O zaman bunun da başında ne olması gerekir arkadaşlar? Şöyle bir eksi olması gerekir. Şöyle bir ok yapalım. Şöyle eksi diye de gösterelim. Yanlış olmasın. Eksi kırk yedi virgül altmış iki. İşlem hatası yoksa tekrar söylüyorum. Lütfen siz mutlaka kendiniz bir çözün bu matematiksel işlemleri. yirmi birinci soru. Ee, amonyanın oluşum tepkimesi verilmiş. Bağ enerjilerinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. İşte bağ enerjilerinden biz entalpiyi nasıl hesaplıyorduk? Girenler eksi ürünler diye hesaplıyorduk, öyle değil mi? Peki tepkime entalpisini demiş, bulun. E bulalım. Tepkime entalpisinde ne var? Girenlerde bir tane N iki var. Girenleri bir kere yazacağız arkadaşlar. dokuz yüz kırk bir artı üç tane H iki var. Yani dört yüz otuz altı ile kaçı çarpacağım ben? Şöyle üçü çarpacağım. Eksi N H üç. Bak bu çok kafa karıştırıcı olabiliyor. N H üçte ne var? üç tane N H var, öyle değil mi? Ama iki tane N H üçte ne var? altı tane. altı tane arkadaşlar N H bağı var. Yani altı tane üç yüz doksan bir var. Bu bana neyi veriyor? Tepkimenin delta H'ını veriyor. Burada dokuz yüz kırk bir üç kere dört yüz otuz altı ne yapar? bin iki yüz, bin iki yüz doksan bin üç yüz on sekiz mi yapıyor? bin üç yüz on sekiz desek şöyle. Değil mi? Doğru mu yaptık ya? Herhalde doğru. dokuz yüz kırk bir ile toplayalım. Evet. dokuz, beş, <laughs> on iki, şöyle iki. iki bin iki yüz elli bir oldu burası. Bundan altı kere üç yüz doksan biri çıkartacağız. Pof. Böyle gevrek gevrek bazılarınız gülüyor. Hoca ne biçim böyle kan teri içinde uğraşıyor arkadaş falan diye böyle. altı kere altı, elli dördün dördü elde var. beş, on sekiz, yirmi üç, iki bin üç yüz kırk altıymış burası. Tabii ki eksi. Buna ne diyeceğim? iki bin üç yüz kırk altı diyeceğim. E ne yapmam gerekiyor tabii ki? Bundan bunu çıkartamayacağıma göre sonucun eksi çıkması gerekiyor. Bundan bunu çıkartacağım. on altıdan dokuz çıktı. yedi kaldı. Değil mi? Buradan gitti bir tane üç. on üçten beş çıktı. sekiz kaldı. Burada ne kaldı? sıfır, sıfır. Eksi seksen yediymiş yani bu kadar. Eksi seksen yedi bulduk arkadaşlar. İşlem hatası var mı? Bakalım. on altıdan dokuz çıktı. Şöyle bir kontrol edelim. dokuz yüz kırk bir dedik. Evet. altı kere bin iki yüz, bin iki yüz doksan, bin. Oo, ben niye buraya on sekiz dedim? Çok özür dilerim ya. Burası arkadaşlar öyle değil. Burası bin üç yüz sekiz. Çok pardon, çok pardon. O zaman burası da tabii ki değişir. Burası ne olur? Tekrar şöyle çok özür dileyerek dört olur. Çıkartırken de burası ne olur arkadaşlar? Şurası dokuz kalır. Değil mi? Oo, çok özür diliyorum. Vaktinizi aldım ama kusura bakmayın ne olur. Eksi doksan yediymiş. Evet, şöyle düzeltelim değil mi? Onu da herhalde buradan uydurup yazdırdık oraya. Şöyle. Hı. Ne diyelim? Delta H tepkimenin arkadaşlar delta H'ı kaçmış? Eksi doksan yedi kilojülmüş. Peki. Şimdi oldu herhalde. İkincisinde ne diyor? sıfır virgül beş mol amonyak gazının elde edilmesi sırasındaki enerji değişimi kaç kilojüldür şeklinde arkadaşlar sormuş. Bakalım. Şimdi biz normalde burayı ne bulduk? Ee, sıfır virgül beş mol kaç mol amonyak oluştu burada? iki mol değil mi? iki mol N H üç oluşurken meydana gelen enerji değişimi ne kadardı arkadaşlar? Eksi doksan yedi kilojüldü. Diyor ki bana sıfır virgül beş molde N H üç oluşurken meydana gelen enerji değişimi ne kadardır? E ne kadar olacak abi? Onun dörtte biridir. doksan yediyi dörde böleceğim. Değil mi? E, dörde bölmek ne demek? yirmi beşe, yirmi beşten üçü dörde bölüp dörtte birini çıkartacağım. O da ne yapar? Evet. yirmi dört virgül yirmi beş. Öyle olmuyor mu? dört ile çarparsam bunun olur. Şurası bir olur. doksan altı, doksan yedi olur. Doğru. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Başardık herhalde. <laughs> Dediğim gibi lütfen işlemleri yapın. Doğru yanlış bana yorumlarda yazın. on dakikayı geçtik. Diğer sayfa iki yüz yetmiş ikide diğer videodan devam edelim. Açıklamadaki videoları inceleyin. İnşallah bu konularda eksiğinizi kapatabilirsiniz. Çok başarılı olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.